Merhaba arkadaşlar. Şimdi kendi imkanlarımızla evde canımız sıkılmasın diye böyle sizlere bir video hazırlamak istedik. Eşleştirme oyunu. Yani şöyle bir oyun. Mesela tişört. O tişörtü açıyorsunuz ve bu kağıtların içerisinden tişörtü bulmaya çalışıyorsunuz. Oyunumuz bu kadar basit. Şimdi annemle birlikte oynamaya başlayalım. Ben oynayayım. Evet, sakız çıktı. Aa, şans benden yaver gitti anne.
<laughs> Dondurma.
Dondurma değil.
El.
El, tamam.
Bulamadım.
Ben bunu seçmek istiyorum. Evet. Aynı. <laughs> Bence son üçüncü turu yapalım.
Tavşan.
Tavşan. Tavşan.
Tavşan.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar basitti. Bay bay. Sizleri seviyorum. Sizler de evde canınız sıkılıyorsa bunları yapabilirsiniz.